Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung A9 Plus tabletle birlikte bir video daha çekeceğiz. Kanalımda daha önceden bu tabletin videosu vardı. Ondan sonra birkaç ay sonra birkaç güncelleme geldi, sistem güncellemesi. Bu güncelleme ile birlikte bir video daha çekmek istedim ben. Performansında bir değişiklik oldu mu? Birkaç sorun vardı, onlar giderildi mi diye sizlere de göstermek istedim. Şu andaki yazılım sürümü One UI 7.0, Android'de 15'ti şu anda. 1 Mayıs 2025'te gelen son güncelleme. Önceki yazılımda arayüzde kullanımlarda bazı kişiler takılmalardan bahsediyordu. Hatta akıcılıkta bir sorun olduğunu söylüyorlardı ama şu anlık bir sorun yok. Sanırım güncellemeyle gitti. Yaşayanlar varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şu an ben yaşamıyorum. Onun haricinde bir sorunum yok zaten tablet konusunda. Ekranda şu anda 90 Hz'de. Standarttaydı. 90 Hz'e çektim. Şimdi birkaç oyun denemesi yapacağız birlikte. Önceki videodaki yorumlarda birkaç arkadaşın soruları vardı. Onları da test edeceğiz birlikte. O zaman birlikte oyun testlerine başlayalım. İlk oyunumuz PUBG'den başlayacağız. Her zamanki gibi. PUBG ile bir test edelim bakalım. Sesi biraz kısayım, çok olmasın. Tableti yaklaşık 4-5 aydır kullanıyorum. Çok sık kullanmıyorum ama arada kullanıyorum. Genellikle video izlemek için kullanıyorum tableti. Arada oyunlarda oynuyorum tabii ki. Tabletin performansı konusunda herhangi bir sorunum yok. Gayet fiyat performans, fiyatına göre gayet hızlı bir tablet, sorunsuz bir tablet. Şu an sanırım 7000 civarında, 6900-7000 olması lazım. O civarlarda alınabilecek tablet öneririm. Almayı düşünen arkadaşlar varsa düşünebilirler. Yani değerlendirebilirler. Ayarları da göstereyim size. Oyunumuz açıldı. Grafiklerdeyiz. Akıcı aşırı yüksekte. Yani 90 FPS. Evet, 90 FPS gördüğünüz gibi. Bir oyuna girip test edelim. Herhangi bir haritaya giriyorum. Klasik rütbesiz.
Oyun içindeki FPS değerlerini size göstermek isterdim ancak araştırdım, baktım. Düzgün çalışan, stabil çalışan ya da çalışan bir FPS gösterme programı bulamadım. Eğer sizin bildiğiniz varsa Android'de çalışan, yorumlara yazın lütfen. Ben de öğrenmiş olurum. Birkaç arkadaş daha önceki yorumlarda jiroskop destekliyor mu diye sormuştu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PUBG'de jiroskop destekliyor. Bakın şöyle görüyorsunuz. Çevirdiğimde bakış açısı da değişiyor. O arkadaşlar da sormuştu jiroskop desteği var mı diye. Bu şekilde de cevaplamış olalım. Şu anda ben ayarları tekrardan göstereyim sizlere. Bakın akıcı da aşırı yüksekte. Görüyorsunuz. Şu an gayet stabil. Bakın herhangi bir donma kasma yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu arada hiç akıcılık konusunda gayet stabil. Jiroskop desteği de var. Jiroskopu da kapatsaydım keşke ya. Ben oynayamıyorum hiç. Normalde de çok oynayan birisi değilim. PUBG'yi göstermek için oynuyorum şu an. Oyunun akıcılığını görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç donma kasma yok. Ses duyduk. Hemen koşalım, hemen gidelim. Ve AKM'yi çekelim. Ya ne kadar boş bir harita ya. Bot falan da mı yok? Olmadı, buraları keserim. Heh, sesler duyuyorum. İçerideler galiba. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçeride birisi daha var. Derken geldi. Evet. Gördüğünüz gibi gayet seri bir tablet. Birisi daha var. Nereden sıkıyor o arkadaş? Jiroskopla oynayamıyorum ya. Görüyorsunuz, dağa taşa ateş ediyorum jiroskopla. Vallahi oynayanlara helal olsun. Hiç alışık değilim. Orada birisi mi yatmış? Şöyle jiroskopla vurmayı deneyeyim. <laughs> Vurdum. Biraz zor ama.
Evet. Çok da uzun oynamaya gerek yok arkadaşlar. Yani bu şekilde performansı. Çünkü çok uzun sürer video. Size performansı göstermekti zaten amacım. Yani jiroskopun olup olmadığını da göstermekti amacım. Onu da gördünüz. PUBG'de performans bu şekilde. Diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer oyunumuz da Call of Duty Mobile. Ayarları göstereyim ben size tekrardan. Grafik kalitesi en düşükte. Kare hızı FPS maksimuma çektim. En düşük ayarlarda. Buraları siz kendiniz isterseniz değiştirerek ayarlarsınız. Şu an ben hiç dokunmuyorum. Genel olarak düşük ayarlar 90 FPS'te. Bir çoklu oyuncu modu oynayalım. Bir tane. Call of Duty Mobile'de de performansını göstermiş olayım sizlere. Burada bu oyunda da jiroskop vardı sanırım ama eğer var, bilmiyorum var mı. Ama jiroskopu gördünüz. O tablette jiroskop desteği var. Açarsanız oynarsınız. Şu anda 90 FPS olduğu için ekran gayet akıcı. Görüyorsunuz yani. Çok akıcı bir ekran deneyimi sunuyor. Şurada birini gördüm. Lan tablette oynaması o kadar alışkın değilim ki tuşları karıştırıyorum yani. Ekran büyük olduğu için tablette oynamaya alışık değilim. Bak işte. <laughs> Evet, tuşları da ayarlamak lazım. Ben direkt girdim. Ateş edeceğim diye bıçağa geçiyorum. Oynaya oynaya alışırız. Hop. Ama cihazın performansını ve akıcılığını görüyorsunuz arkadaşlar. Donma, kasma, tekleme bir şey yok. Gayet stabil ve 90 FPS'te şu anda belli yani. Ekranın akıcılığından belli. Uzun süredir ilk defa oynadığım için herhalde gelenlerin çoğu bot. Hadi. Güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun yağ gibi akıyor. Kalabalık da olsa tekleme yapmıyor oyun. Kalabalık durumlarda.
Aslında oyun deneyiminizi biraz daha arttırmak için klavye mouse da bağlayabilirsiniz. Bağlayanlar var. Yani bu tablette destekliyor. Onu da söylemiş olayım. Ekstra bilgi olsun. İsterseniz klavye mouse da bağlayabilirsiniz. Evet. Performansı gördüğünüz gibi. Diğer moda geçelim biz. Bu maç biraz uzun sürer. Video uzamasın boşuna. Evet. Call of Duty'nin PUBG moduna da girdik. Şu anda yine düşük ayarlarda ve 90 FPS açık şekilde oynuyoruz. Yine akıcılığı görüyorsunuz. Bu oyunun tuşları mı değişti ya? Tuşlarda bir Az önce buraya birileri inmişti. Evet, aşağıda birileri var. Nasıl ateş edeceğiz? Neden ateş etmiyoruz? Ateş edecek misin? Bu tuşlara ne oldu böyle ya?
Engaging the enemy.
The safe zone is collapsing.
Oyunun tuşlarında bir sorun var. Hiç bakmadan girdim ama kusura bakmayın. Zaten amacım oyunun performansını göstermekti. Oyunun akıcılığını görüyorsunuz zaten. Akıcılıkta bir sorun yok. Biz direkt diğer oyuna geçelim. Evet, sıradaki oyunumuzda Mobilelegensbangbang arkadaşlar. Size hemen ayarları göstereyim. Şu an özelde, kare hızı yüksekte, grafik kaliteleri düşükte. Ultra'da da deneriz. Grafik kalitesini Ultra'ya alıp da deneriz sonra. Önce bir sizlere düşükte göstereyim. 90 FPS'te. Klasik bir maça girelim hemen.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Evet, oyunumuz başladı. Maçımız başladı. Tekrardan hatırlatayım. Grafikler en düşükte. FPS maksimumda. Yani şu an 90 Hz ekran. Şu anda savaş içindeyiz. Gördüğünüz gibi herhangi bir takılma, donma yok. Performansı gayet iyi.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Artık galiba.
Ah be. Hadi. Evet. İlk killimizi aldık. Ölecek miyiz? Ölmedik. Onu da alır mıyız? Ah be, alamadık. Neyse, görüyorsunuz. Savaş içindeydik. Kalabalıkta test ettik. Herhangi bir takılma, FPS düşüşü olmadı. Performansı gayet iyi. Yani büyük ekranda oynamayı bilenler, oynamaya alışık olanlar için gayet güzel performansı da. Ben genel olarak telefonda oynadığım için şu an bana çok zor geliyor. Yani yönlendirme falan zor oluyor benim.
Buna alışmam lazım ama performansı iyi. Şimdi birazdan bir de grafikleri ultra'ya çekerim. Bu şekilde de görürüz. Şu minyonları bir temizleyelim. Hemen şuradan grafikleri ultra'ya çektim.
Hiçbir zaman göründüğü kadar uzak olmadı.
Her şeyi, gölgeyi de açtım. Ana hattı da açayım. Şu an
Kaplumbağayı katletti.
grafikler gördüğünüz gibi her şey yüksek.
Sadece kazanmaya odaklanmalı.
Ekran 90 Hz'de. Şurada bir savaşa girsek nasıl olur? Şunu alır mıyız? Hadi aldık. Aldık çık, aldık çık. Evet, güzel.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Taç yaprağı.
Bir daha, bir daha. Çok güzel. Bir tane daha aldık. Uf, geliyor. Geldi abi. Yine beleşçi geldi. Alır mıyız onu da? Onu da alır mıyız? Bir daha aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. En yüksekte ultra'ya da alsak bir takılma donma olmadı.
Körü körüne arzulasan
Hatırlatayım tekrardan 90 Hz şu anda. Ekran 90 Hz. Hemen şuradan kill alalım yine. Ah, az daha gidiyordum.
yalnız değilim. En yakın yoldaşım.
Şu kuleyi alabilirsek. Çok güzel. Evet, Hanabi ile doğrama time. Performansı da görüyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir düşüşlük yok. Yani oyundan çıkıp oyuna girdim. 15-20 dakikadır da oynuyorum. Herhangi bir sorun yok. Şuradan minyonlardan sektirsem.
Yanıp tutuşanları üç ırmak bile durduramaz.
Bu maç da kısa sürdü ya. Ben daha uzun sürer diye düşünüyordum ama bayağı harcadık yani karşı takımı.
Kana susamış.
Şuradan gitsem nasıl olur?
Şimdi gel buraya bak. Nereye kaçtın lan? Ha, buradaymış. 7. kilimizi aldık. Arkadaşlar performansı gördünüz. Karşı takımı da mahvettik bu arada. Tabletin bu oyundaki performansı da gördünüz. Hem düşük ayarda hem de yüksek ayarda. Bütün ayarlar açık. 90 Hz'de. Yüksek FPS veriyor takılmadan donmadan. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet, bu seferki oyunumuz da Brawl Stars arkadaşlar. Daha önceki videoma soranlar da oldu. Açar mı, kaldırır mı diye, performansı nasıl diye soranlar oldu. Onlara göstermek için bu oyunu da indirdim. Bundaki performansı da gösterelim merak edenlere, tablet alacak olanlara. Şu an ekran 90 Hz'de. Bilginiz olsun. Şu an gayet stabil, güzel. Bu arada bu oyunu da bayağıdır oynamıyorum. Yani bayağıdır oynamıyordum ama herhalde bayağıdır oynamadığım için böyle ezikler denk geldi. Görüyorsunuz kasma donma yok. Gayet seri bir şekilde. Birebir kaldık galiba. Evet, arkadaş da oradaymış. Şöyle biraz canını azaltalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyundaki performansı da bu. Ekranı da gayet güzel.
Ne çıkacak? Hiç bilmediğim bir karakter. Bayağıdır oynamıyorum zaten. Evet, bu oyundaki performansı da bu şekilde arkadaşlar. Genel değerlendirecek olursak tabletin performansını gördünüz. En yüksek ayarlarda yüksek FPS'ler veriyor. Donmadan, takılmadan oynayabiliyorsunuz. Performansı gayet iyi. Gayet güzel bir cihaz. Alacak olan arkadaşlara öneririm. Hem fiyat olarak hem performans olarak baktığınızda fiyatını gayet karşılayan ve alıcısını mutlu edecek bir cihazdır. Ekranı 90 Hz. Onun haricinde ekstradan bir soracak sorunuz varsa da sorabilirsiniz, cevaplarım. Bir önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, videolar demişken kanalıma da abone olursanız, videolarımı izleyip yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Ya Honor 9 alacağım. Honor Pad 9 var tablet. Ya onu alacağım ya da Xiaomi Pad 5 var. İkisinden birini almayı düşünüyorum. Onu da aldıktan sonra eğer siz isterseniz videosunu çekerim. Hem oyun performansı olarak hem de genel özelliklerle birlikte videosunu çekmeyi düşünüyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Oyun performansını gördünüz. Alacak arkadaşlara az da olsa bir fikir olmuştur, düşünen arkadaşlara. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.